E, kendimin tanıtılmasını gerekli görüyor. E, ben Profesör İbrahim Hasgür, e, iki bin yedi ile iki bin on bir arasında A K P milletvekilliği yaptım. E, değişik üniversitelerde de e, hem yurt içinde hem yurt dışında e, idarecilikler, idarecilik görevleri yaptım. Yurt dışında hizmetin üniversitelerinde de Türkmenistan'daki üniversitenin kurucu rektörlüğünü yaptım. E, Kırgızistan'daki üniversitede ikinci rektör olaraktan çalıştım. E, eserlerimiz hala oralarda duruyor. E, ben e, fazlaca meşgul etmeden e, bu soru çalma e, hikayesiyle ilgili e, başımdan geçmiş bir durumu anlatayım. E, iki bin yedi yılıydı ilk milletvekili seçildiğimiz dönemde. E, YÖK'ten e, bir başka tanıdık arkadaş vasıtasıyla onu vesile ederek birisi e, beni aradı. E, bir e, dedi sizinle görüşmek istiyorum. E, olur dedim. E, randevuleştik falan geldi. E, ve e, bana bir takım belgeler getirdi. E, bu belgelerde e, Ö S Y M'de ciddi bir e, soru çalma e, hikayesinin yaşandığı anlatılıyordu. Böyle deliller vesaireler falan filan bayağı bir ciddi belgeler vardı. E, ben de hukukçuyum. E, aynı zamanda ekonometristim. E, Forecaster'da e, belki konuyla aşina olan arkadaşlar vardır. Oradan gelen bir tabir. E, yani inceledim hukuki açıdan da. E, yani elde tutulur şeyler bunlar. Bunlardan bir şey çıkacağını düşünerekten e, o zaman e, Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda çalışıyordum. İşte e, her yıl işte Ekim'le Ocak ayı arasında bakanlıkların bütçeleri gelir. Orada durum değerlendirmesi yaparız biz. Konuşuruz. E, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi gelince de ben konuyu gündeme getirdim. E, ve e, ciddi bulduğumu bu Ö S Y M'deki soru çalma hikayesinin, yani soruların birilerine verilmesi hikayesini ciddi bulduğumu ifade edip o Milli Eğitim bütçesi sırasında YÖK bütçesi de görüşülüyor. O zamanlar YÖK Başkanı ilk dönemde e, galiba Erdoğan Teziş'ti profesör. E, sonra kısa bir müddet sonra o ayrıldı. Onun son dönemiydi. Yerine Yusuf Ziya Özcan geldi. E, ve şeye de hem e, dosyayı bir dosya Er, Erdoğan Teziş'e, bir dosyada e, o zamanki Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'e verdim.
Dedim ki yani lütfen bunu bir takip edin yani bu ciddi bir şey falan. Ol, olur dediler, aldılar. Ama yani bir işte baktık bir sene falan filan bekledik. Hiçbir şey çıkmadı. Sonra ikinci sene ben bunu tekrar gündeme getirdim. Ee, gene efendim işte konuştuk ettik falan filan. Fakat çok ilginçtir bakın arkadaşlar. O kadar televizyon kanalları çekimler yaparlar. Plan Bütçe Komisyonu'nda gazeteciler gelir eder falan filan ama hiçbirisinden tıs yok. O zamanlar tabii e, yani Ö S Y M'ye de YÖK'e de e, belli merkezler hakimdi. E, istedikleri gibi zamanında gelmişler, yerleşmişler. E, orada istedikleri gibi at oynatıyorlardı. E, onun için tahmin ediyorum e, o zamanki işte yandaş medya, e, hepiniz o dönemler hatırlarsınız. E, hiç bu konuda kapak kaldırmıyor. Hiçbir şey yazmıyorlar, çizmiyorlar. Ya ben bas bas bağırıyorum ve sonra benim kimliğim de belli. Yani ben orada hizmet hareketini temsilen bulunan bir milletvekiliyim. Ee, ilk defa e, milletvekili olmuş hizmet hareketinden bir kişi var yani mecliste. E, ben gündeme getiriyorum ama hiç yok yani böyle bir şey. E, milletvekillerinden de tıs yok yani ne C H P'den ne M H P'den ne H D P'den hiç kimseden ses çıkmıyor. Yani ortalığın yıkılması lazım. Ya diyorum bakın arkadaşlar, ya hepimizin çoluğu çocuğu var diyorum. Eğer böyle bir e, şey varsa, böyle bir problem varsa Ö S Y M'de, böyle bir problem YÖK'te varsa, yapılıyorsa bu işler, bu hepimiz için yüz karası bir şey. Yani hepimizin çoluğu çocuğu var. Nasıl diyoruz yani bu kadar tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyerekten siz birileri bizim önümüze geçecekler. O çocukların haklarını yiyecekler. Sınavlarda derece yapacaklar, kazanacaklar, bir yerlere haksız olaraktan gelecekler. Buna nasıl ses çıkarmazsınız ama tıs yok hiçbirisinden. Bakın yani çok enteresandır bunlar. Sonra e, devam etti. Bu ikinci senede ben tekrar verdim. E, hem e, Hüseyin Çelik Bey'e, Milli Eğitim Bakanı, hem de Yusuf Ziya Özcan Bey'e verdim. Yusuf Ziya Özcan Bey'e ayrıca e, tuttum bir de makamında ziyaret ettim. O zamanlar Ö S Y M tabii YÖK'e bağlı. Dedim ki bakın böyle sizin kurumunuzda bunlar bunlar yapılıyor, ediliyor. E, ve yani Hüseyin, belki Yusuf Ziya Özcan e, sonra bu konuyu duyar. Ben kendisine e, Twitter'da yazmıştım. E, tabii işte FETÖ, METÖ falan filan deyip e, ağzımızı kapatmaya çalıştı. Hatta isim de vereyim. Yani beraber gittiğimiz e, onun ODTÜ'den talebesi olan Cahit Bağcı, doktora yapmış yanında. Cahit Bağcı diye bir milletvekili arkadaşla beraber ziyaretine gittik ve orada kendisine verdim tekrar bu belgeleri ve anlattım. Bize hemen orada dedi ki ya sayın hocam işte yani bu böyle şeyler vardır ki Bunların şuyu vukuundan beterdir. Siz nasıl böyle bir şey söylüyorsunuz, ediyorsunuz? Yarın ortalık ayağa kalkar, şudur budur. Dedim ya kalksın. Kalksın da bir yani bir çirkinlik varsa, bir yanlış varsa bu düzelsin kardeşim. Yani biz bunun derdindeyiz. Yani biz abdestimizden şüphemiz yok yani. Ee, varsa kim çalıyorsa ki bu hakkında takibat yapılsın falan. Neyse e, gene ses yok. E, fakat e, tahmin ediyorum e, bu, bu kadar konuşmamız etmemiz neticesinde savcılıktan bir hareketlenme başladığı şeyini aldım, duyumunu aldım. Sonra tuttuk biz bunu, e, baktım o olacak gibi değil. E, oradaki işte kulakları çınlasın Zaman Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Bey vardı. E, Mustafa Ünal. Onu da içeriye aldılar. Garibim senelerce yattı. E, bugünlerde çıktı dışarıya herhalde. E, Cenab-ı Hak ecrini e, lütfetsin inşallah. E, sonra işte ona dedim ki ya böyle böyle bu meseleyi dedim arkadaş bir duyursak yani. Bunu biz belki daha canlı şahitleri falan da çıkar eder. Tamam hocam dedi, ben dedi bir muhabir arkadaş göndereyim. E, geldi bir muhabir arkadaş. İsmi Ahmet'ti, soyadının Doğan olduğunu hatırlıyorum. Ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Belki o döneme o...
Evet, Ahmet Doğan diye bir gazeteci vardı ama o, o Samanyolu'nda çalışıyordu galiba.
Yani e, Samanyolu'nda da, da olabilir. Samanyolu'nda da olabilir. Çünkü televizyona da verdi, e, verdik biz bunları. Yani Samanyolu televizyonunda da çıktı bu. E, belki diğer paralel e, şeylerde de Bugün T V'de veya e, Kanal Türk'te falan da çıkmış olabilir. E, biz o arkadaşla e, bunu bir, bir röportaj haline getirdik. E, ve kesim kesim hem Ankara işte de Samanyolu T V'de işte diğer kanallar yani Kanal Türk'te vesairede falan e, bunlar çıktı. Ve dedik ki yani gündemi biraz meşgul etsin, e, azar azar peyderpey vererek bunu yaklaşık böyle bir, bir, bir haftaya falan yaydık bu röportajı. E, ve bunlar Zaman Gazetesi'nde çıktı. Halen Zaman Gazetesi'nin arşivindedir. Yok ettiklerini düşünmüyorum. Bir yerlerde duruyordur onlar. Bakılabilir yani. E, bunları biz anlattık detaylı olaraktan. Şöyle yapılmış, edilmiş falan filan. Yani bu soru çalma işi Ö S Y M'de birileri tarafından tezgahlanmış, edilmiş. Efendim işte bir kısmı da işte hani göstermelik şey yapıyorlar. Orada e, şeyin e, doğramacının matbaasında basılıyor sorular. Güya işte sorular geliyor. O arada soruları basacak olan adamlar, kapılar kapatılıyor. İşte bir göstermelik güvenlik şeyi yapılıyor falan. Halbuki hiç alakası yok yani. Telefonlar alınıyor falan. E, bilen arkadaş e, bunların hiç gerçekçi olmadığını falan ifade etti. Ve enteresandır, o kadar devletin matbaaları vesaire veya başka şeyler var. Senelerce e, bu şeyler, soruların hep e, Bilkent'teki o doğramacının matbaasında basıldığını, e, hiç ihale yapılmadan sadece ona verildiğini e, anlattık ve bunlar da tespit edildi. Yani hakikaten gerçek olduğu tespit edildi.
En sonunda bu yayınların neticesinde e, şey Ankara Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı. İşte o meşhur işte K P S şusu busu vesaire soruşturması diye iki bin onda başlatılan soruşturma bu arkadaşlar. Yani onu esas başlatan bir benim. Benim sayemde oldu yani bu iş. Ve e, ben hatta e, dedim ki yani e, galiba Şadan e, soyadı Sakınan mıydı? Öyle bir isim olması lazım. Bir savcı tayin edilmiş bu işe. E, o e, üstlenmiş. Ben hatta savcı Bey'i de aradım. Dedim ki ya böyle böyle bak elimizde bu şekilde bir şahit de var. Sen istersen bunun da bir ifadesini al dedim. O dedi tamam hocam gönder dedi. Yani bir tanışıklığımız yok da yani hani işte milletvekili ve hocalığımızı biliyor herhalde. Ondan dolayı. Ondan sonra bir dedim ben e, gönderme problem değil de fakat dedim senin odanın çevresinde, yani bu, bunları konuştuğumuzda gayet iyi hatırlıyorum. Senin odanın çevresinde dedim e, e, arkadaşların bazılarının tespit ettiklerine göre e, bir takım işte soruşturması yapılan bu kurumlarla ilgili e, oralarda tanıdıkları vesaire olan insanlar e, bir takım gazeteciler de ayarlamışlar. Geleni gideni oraya şahit olaraktan kimler giriyor çıkıyor. Onları tespit ettikleri, ettikleri söz, et, etmeleri söz konusuymuş. Bunu bir duyum olarak almıştım. Onu da söyledim kendisine. O zaman hocam başka bir yerde buluşalım dedi. Bu dedi önemli dedi falan. Ee, işte hatta Ankara e, Emniyet Müdürlüğü'nün İstihbarat e, Daire Başkanı'nın e, şeyinde e, odasında o şahidi de ben götürdüm. Orada hem belgeleri kendisine verdik hem de anlattı, konuştu. E, ben çıktım dışarıya, kendisinin ifadesini aldı ayrıca falan. Ee, bizim de zaten söylediklerimiz, yazdıklarımız meydanda, gazetede, şurada, burada. Ve bakın arkadaşlar daha bir enteresanı bunun. Ben e, tabii bu yaptığımız faaliyetlerle ilgili vesaire falan filan böyle bazen iki ayda, üç ayda bir falan e, Amerika'ya da gelip Hoca Efendi ile görüşüyorduk yani. E, yani bir şey yapıyorsunuz, yanlış bir şey yapmayalım, edelim falan diye. Yaptığımız işlerden, faaliyetlerden bilgi veriyoruz. Hoca Efendi'ye de ben bu durumu arz ettim. Dedim hocam böyle böyle e, bir şekilde e, bu böyle bir ihbar geldi. Ben de bunu değerlendirip bu şekilde bir şey yaptım. E, nasıl dedim yani şöyle bir yüzüne baktım yani e, bir e, şeyiniz var mı bu konuda falan tavsiyeniz. Dedi vallahi çok iyi etmişsin dedi İbrahim Bey dedi. E, yani bu işi dedi sonuna kadar gitsin dedi. Yani bu konuda dedi kesinlikle dedi hiç taviz verilmemesi lazım. Memleket memleket evladının dedi hakkıdır dedi. Her yere girmesi çıkması lazım. Bunu dedi belli kişilerin tek elinde vermemek lazım, tekelini de ayırmamak lazım. Böyle bir tekel varsa bunu da kırmak lazım. Kesinlikle çalışanın hakkı olması lazım bu müesseselere girmek. Onun için dedi çok iyi yapmışsın, ben dedi tebrik ederim dedi ve sonuna kadar bu işte devam edin dedi. Ben e, kısaca özetlemeye çalıştım. Biraz e, kusura bakmayın, gene de uzun oldu.
Hoca, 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 hocam bir, bir, bir saniye birkaç ayrıntı soracağım size.
Tabii ki.
Şimdi ola, olay neydi? Olayı anlatmadınız. Size böyle bir belge geldiğini, birisinin konuştuğunu, neyi, hangi soruları çalmışlar, ne zaman çalmışlar?
Bütün, bütün sorular efendim orada, yani Ö S Y M'de ta yıllardan beri bu soru çalmanın devam ettiği anlatılıyor. Yani bu bir sefere mahsus olan bir şey değil.
Bütün Ö S Y M'nin bastığı sorular öyle mi?
Yapılan, evet, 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 bütün Ö S Y M.
Kimler çalıyor?
Efendim?
Kime veriyorlar? Kime veriyorlar? Kimler çalıyor?
Yani birilerine veriyorlar bu soruları. Bundan
Birileri kim? Bir, yani bunu bir mafyaya mı veriyorlar yoksa belli bir ideolojik gruba mı veriyorlar? E, mezhep grubuna mı veriyorlar?
yani e, şimdi belli bir ideolojik grubu daha çok e, sol tandanslı kişilere bu şeyin verildiği ifade ediliyor e, orada.
Ama, ama bir sürü solcu var hocam, yani hangi solculara veriyor?
Tabii yani e, da, daha çok orada bir e, Alevi bir yapılanmanın olduğu e, var, tespit edilmiş Ö S Y M'de. E, genellikle oradan esas şüpheleniliyor. Fakat e, sonucun soruşturma sonucunu ben tabii iki bin on birde ayrıldıktan sonra şey yapmadım. Daha sonra YÖK'ün şeyin, Ö S Y M'nin başkanı değiştirildi bu konuda. E, şey e, Cumhurbaşkanı da e, bu işi soruşturulması için Devlet Denetleme Kurulu'nu harekete geçirdi. O belki YÖK'ten giden bir şeyle olabilir bu. Ondan sonra Ö S
Sene kaçtı bu harekete geçirmenin senesi?
iki bin on iki bin on bir seneleri.
Ya bu K P S S hikayesi öyle mi?
Evet, evet. iki bin on iki bin on bir. Hatta işte ondan sonra Ö S Y M başkanını aldılar. Profesör Ali Demir diye bir arkadaşı getirdiler.
Aha.
Garibim onun da sonradan başına işler açıldı. Sanki o, o çaldırmış gibi.
Pekala, bu cemaatin başına nasıl yansıdı? Yani sizin iki bin yedide başlattığınız bu süreç
Aynı iş cemaatle hiçbir alakası yok bu işin bakın. Hiçbir alakası yok.
nasıl cemaate yansıdı o zaman?
Yani daha sonra da işte iki bin on üçten sonra e, A K P ile ilişkiler bozulunca, yani o zamana kadar hiçbir harekete geçirmeyen A K P'nin o milletvekilleri, bakanları vesairesi vesaire hepsi sonra birdenbire bu işi ters yüz edip bizim üstümüze yıkmaya çalıştılar.
Siz, siz şimdi K P S S soruşturmasını başlatan savcı sizin verdiğiniz belgeler üzerine
Evet.
Evet, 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 evet.
başlattı ve sizinle de görüştü, öyle mi? Fuat bir check eder misin savcının adını?
Evet, evet. Şadan Sakınan herhalde tahmin ediyorum. Evet.
Çağla Sakınan'ı biliyorum da yani on başlattı hatırlamıyorum yani.
Evet. E evet, evet, yani, eee, oydu. Iıı, esas bu iş ilk soruşturmanın baş başlatan kişi olaraktan o vardı.
Pekala, cemaatten birileri de almış olabi- olamaz mı bunu?
Yani Tabii ki olabilir, yani olabilir. Çünkü burada, eee, biz bana gelen ihbarda yapılan bu işin parayla yapıldığı, yani onun oradaki şeylerin, Ö S Y M'de bu işi yapanların veya basım yerinde bu işi yapanların bunu be-, belli menfaat karşılığında yaptıkları ve bundan dolayı da zengin oldukları ifade ediliyordu. Ve hakikaten, e, onların işte şeylere bakıldığında, e, mü-, zenginlikleri araştırıldığında, parasal durumları, mülk, mülk durumları araştırıldığında çok ciddi, e, memuriyete girişle o, o kadar yılda orada çalışmaları neticesinde başka herhangi bir yerden gelirleri olmadığı halde çok büyük, e, gelirler, servetler elde ettikleri tespit ediliyordu. Ama bunun kaynağı ondan mıydı? Bu, yani şimdi ispat etmesi bunun tabii çok zor. Yani bizzat, e, soruları verirken adamı yakalayamadığınız müddetçe, e, şimdi adam orada bilgisayardan çıkarıyor, üç kişiye, beş kişiye veriyor veya işte verdiği kişiyi belki, e, o da tutuyordu, ba-, başkalarına on beş yirmi kişiye veriyor, belki elli kişiye veriyor, o satıyor, o da olabilir. Ama bunun neticesinde orada maddi bir çark kurulmuş ve öyle dönüyor. Bunun içerisinde böyle bir, e, yani Alevi bir ideolojiye mensubiyetleri, e, orada söz konusuydu o kişilerin. Tabii bütün Alevileri suçlamak doğru olmaz böyle bir şeyden. Her türlü insan bu işin içerisinde olabilir. Fakat yani cemaatten değildi o arkadaş. Bana gelip de bu ihbarı yapan arkadaş cemaatten değildi. Cemaatten bir arkadaş değildi. Kendisinin cemaatle de hiç uzaktan yakından bir alakası da yoktu. Ee, yani olsa da, e, zaten hani ben gene de bir şey değiştirmezdi benim için. E, çünkü, e, yapılmış olan bir haksızlık var, bir hırsızlık var. Bu hırsızlığın üstüne gitmek bir vicdan sahibi herkesin, e, boynunun borcu diye düşünürdüm. E,
Size nasıl belge sundu?
yani, e, değişik oradaki olayları anlatan, yani, e, kişilerin
Dilekçe mi verdi size?
dilekçe değil, yani bir, bir takım, e, bilgiler, e, çok ayrıntısını e, hatırlamıyorum şimdi. E, ama oradaki o çalışanların, e, işte, e, kendilerinin, e, göreve başladıkları tarihteki durumlarıyla göreve ge-, göreve geldikten sonraki durumları, ondan sonra işte, e, bu arada, e, yapılan icraatlar, oradaki, e, işleyiş tarzı, efendim, e, soruların güvenliğinin nasıl sağlandığı, ondan sonra, e, Soruların kimler tarafından hazırlatıldığı, hazırlayan kişilere bir dağılım yapılmış mı yoksa rastgele hep aynı kişilere mi yapıl-, yapılmış soruların hazırlanması görevi hep aynı kişilere mi verilmiş? Onlardan alınan sorular daha sonra test edilmiş mi, karıştırılmış mı? Bütün bunlarla ilgili bayağı çok ciddi belgeler vardı. Yani bunlar değerlendirildi, e, o heyet tarafından o zaman işte, e, savcılık belki bir, bir kişiye falan da sunmuş olabilir. Yani ciddi gördüler ki bu konuda soruşturma açtılar.
Zaman, Zaman Gazetesi bu haberi ne zaman yaptı hatırlıyor musunuz hocam?
Yani iki bin dokuz ve iki bin dokuz yılı falandı. iki bin sekiz, iki bin, iki bin sekiz veya iki bin dokuz.
Ondan sonra da savcılığa gitti öyle mi?
Evet, evet.
Evet abi, s- e, İ- İbrahim abinin dediği şeyler doğru. Ee, s- e, Sakınan bu soruşturmayı başlatmış.
Ş- Şadan Sakınan mı yapmış?
Evet, bu soruşturmayı yapmış. Hatta Z- Yusuf Ziya Özcan'a gidip Yusuf Ziya Özcan da bununla ilgili bir T V programında söylemiş. Geldi benden geriye dönük soruların çalınması ile ilgili.
Tarih kaç?
Ee, ne zaman söylemiş bunu? iki bin yirmi yılında e, eski YÖK Başkanı e, Yusuf Ziya Özcan'ın Sakınan'ın yanına geldiğini, geriye dönük bir e, inceleme yaptıklarını, bunun için kendisinden bilgi istediğini, bu bilgileri bir hard disk istediğini falan söylemiş abi.
Allah'ım yarabbim. Neyin içinde? E o zaman yani bunu hocam siz şimdiye kadar neredeydiniz kardeşim, biz bu işi ben başlattım deyip e, niye bu bunu şey yapmadınız ki yani herkes cemaatin üstüne sararken bu soruşturum
Hocam valla yani bu konu, e, me-, diğer Twitter'da olsun, başka yerde olsun, Facebook'ta olsun nerede yazıldı ben gördüğüm anda tekzip edip bu hatıralarımı hep anlattım yani. Hatta Yusuf Ziya Özcan'ı da böyle, e, gü-, böyle ciddi, ciddi bir, e, şey, şekilde tartıştık kendisiyle Twitter'da. E, bana öyle de işte hemen FETÖ'cü METÖ'cü falan deyip üst, üstünü kapatmaya çalıştı etti. E, ve mesela işte ben bu konuyla ilgili Ahmet, e, bu röportajı yapınca kendisine de, e, Twitter'dan mesaj attım, D M'den mesaj attım. Dedim Ahmet Bey isterseniz bu konuyla ilgili ilk soruşturmaya başlatan kişi olaraktan ben de size konuşmak isterim dedim. Ama bir cevap gelmedi.
varsa elinizde o dönemden bir dele- dilekçesi, belgesi filan da varsa onları da toparlayıp bir Aha.
E vallahi tabii biz de, biz de sürgündeyiz yani şimdi, e, Türkiye'de değiliz. E, bütün belgelerimiz falan filan hepsi onlar vardı. Yani biz atmadık onları, duruyordu ama Ankara'da tabii onlar, e, orada.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz, e, yani Yeni Zelanda'dayız. Yerimiz yurdumuz belli. Yeni Zelanda'dayız.
Hı hı.
E, Görüşmek isteyen arkadaşlar gelip misafir edebiliriz kendilerini, buyursunlar. Gerçi dünyanın dibi burası ama <laughs> ama yolu düşen arkadaşlar olabilir. Zoom'dan görüşürüz.
Pe-, pekala şöyle olmuş olabilir mi? Birileri zaten YÖK'te satıyor bu işi.
Evet.
Cemaatten de birileri alıp cemaate vermiş olabilir mi?
Tabii ki. Yani tabii ki olabilir hocam, bunlar münferit şeyler, yani bu türlü şeyler olabilir. Yani başka yerlerde de e, olabilir. Yani e, polis okullarında işte bir arkadaş bir yerden bir şeyi bir haber almışsa, bir şey almışsa üç tane işte dedi, örnek verdiği gibi Furkan Bey miydi bir arkadaşın, yani oradan bir arkadaş e, şey yapıp e, kendisine vazife addedip bu, bunu ya işte soruları bulduk ettik bundan değerlendirelim diye kendince bir şeyler yapmış olabilir ama bunlar koca bir kitleyi bağlamaz. Yani bundan böyle e, insanları e, to, bir toplumu böyle e, yani e, ahlakın, e, efendim erdemin, faziletin ön sırada olduğu e, bir kitleyi e, bunlar bağlamaz hiçbir zaman. Bunlarla o insanları e, lekeleyemezsiniz, çamur atamazsınız yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Abi,
Bu
Hepimizin münferit hataları olmuştur zaman zaman. Bu, bunlar yapılabilir, edilebilir ama yani kitlesel olaraktan biz her sene gidiyorduk orada soruları çalıyorduk da efendim bunları dağıtıyorduk, şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk falan. Yok yani böyle böyle bir şey olmaz yani. Onu söylemek hem akıla, mantığa aykırı bir şey hem de insafa, vicdana aykırı bir şey yani.
abi yani benim anladığım İbrahim Bey bu soru çalanların tekerine çomak soktuğu için bu çomağı çevirip siz çaldığınıza dönmüş yani. İlk soruşturma.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Bu